Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'de e, kuzenim Hain Kuzen Mert'le bir vs bir atacağız. Başlayalım Mert hocam. Evet başlayalım. altı x tahminen de ne bileyim ambarda ya.
Tamam.
Dur ben kaymayı kapatmadım. Bir saniye Mert hocam.
A V M falan yok, haberin olsun.
Tamam da kayma neredeydi? Heh buldum. Tamam ya.
Gelişmiş de olması lazım. Ses ver.
Oyunum dondu lan. Ente ente ente. İlk durum yine almaz. Oğlum canın kaç?
Çok az.
Bir dakika ya. Şöyle yaparsak oynarız. Açılacağım açılacağım.
Tamam. Dur.
Açılacağız. altı x'e takılı olduğunu unuttum. Oğlum.
Tala.
İyi değilim dur. Geleceğim kendime geleceğim. Tamam. Momentum döndü abi.
İnşallah.
Oğlum ambarda birinci şahıs çok kötü gözüküyor ya.
Dur ben de bir deneyeyim.
Geldim geldim kendime.
Tamam.
Ne bileyim sanki normal birinci şahıs gibi gözükmüyor. Ya da birinci şahıs hep pompalı oynadık diye. Dön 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 dön. Kalkan hayat kurtarır abi.
Evet. Tutar. Bakalım kaç kaç bitecek.
Oğlum.
Allah yanlışlıkla üç aldım.
Oo şike var. Kabul etmiyorum.
Tamam, geri bıraktım. Geri bırak.
Dur şöyle şöyle he. Oğlum kaç. Oo shit.
Ne oldu?
İyisin ha. Yapıyorum bu sporu.
Eyvallah. Boşuna oynamıyoruz biz. O kadar.
Tripler.
O nasıl bir dönüş? Hile lan bu. Hile. Hile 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 hile. Rap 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 rap.
Hile, hile kesin hile. Amına.
Ah lan.
Ah be.
Son mermim ha. Nefesimi tuttum. Ah. <laughs>
O ne lan? Orada ne arıyorsun sen?
Biz de... Of ya. Oğlum nasıl ölmüyorsun lan?
Bir oğlum canım, bir bir. Bak yeleğim yok, yeleğim.
Benim de canım bir. Yok ben paslanmışım.
Yaşlandın be Ziya.
Sen böyle değildin. Sen eskiden bana sayı vermezdin. Ne oluyor sana?
Eskiden de eskiden.
Abi eskidendi, eskiden. Bir rahat bırak ya beni.
Anam.
Mesela.
Yeleğin yok diye öldün var ya.
Canın kaç?
Bir. Yüzde yirmi beş falan. Antrenmanlı gelmiş.
Yok oğlum. Bir saattir oynamıyorum. <laughs> Ay canım yok canım. Ay tüh ya.
Oh şükür ya. H S yedim bir de direkt.
Evet, H S vade vurdum. Dur bekle, ben bir şu renkleri bir değiştireyim. Hop. Hasar verme rengini sarıya çektim.
Niye hocam? Hadi devam.
Hı?
Ne de?
Daha güzel görünüyor. Kırmızı ya da sarı. İkisi de çok iyi.
Ben hangi renk kullanıyorum da? Yeşil kullanıyormuşum ben.
Abi sarı da çok göz bozuyor ya.
Aa masum takıldı, çekemedim.
Ya of.
<laughs>
Neredesin?
Oha! O ne oğlum? Lan nasıl bir şey attın? Oha! Diyorum yok.
Oo.
Neredesin? Oğlum. <laughs>
İyi ben de sana.
Korktum. Oyunum dondu. Abo.
Benim uzak kötü ya.
Uzakta da biz iyiyiz hocam ya. Allah senin yeleğine. Raşlama raşlama raşlama. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan mermim bitti. Mermim bitti mermim.
Ay, çok iğrenç bir fight'tı bu arada.
Evet.
Neredesin lan? Şurada. yirmi sekiz mermim var Mert. Mermi az olunca stres yapıyor insan. Dur çantaya atamadım. Heh, buradayım.
Oğlum canım az ya.
Gezme kardeşim ortalıkta, vururlar. Isındım birazcık da.
Ha?
Geç oldu, ısındık da geç oldu.
Oğlum sana ne oldu bir anda soğa baktı falan.
Ha?
İyi miyiz hocam? Bir anda sağa döndün de.
Sağda sandım seni çünkü. Anam. Oo, güzel oynadım buraya.
Oynuyor adam ya. İlk V S'den tokatlandık ya. Kötü ol- anam. Uf.
Çok az canın orta değil mi?
Yani yüzde kırk beş falan. kırk beş nokta yedi.
Oo.
Canım fullenecek de vuracağım da seni.
Neredesin?
Bir pikleyeydim. Oynuyor adam.
Bayağı antrenmanlıyız ya.
He. Eline sağlık Mert hocam. Güzel V S'ydi.
Eyvallah. Güzeldi güzeldi.
Bir dövdün bizi, iyiydi. Allah razı olsun. Bir sonraki da videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Eyvallah.
Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Geldim uykulardan, gölgelerden, bir sabah gelecek kardan aydın.